Kusura bakmayın. Estağfurullah. Nasılsınız? Selamünaleyküm.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'e nezaket ziyaretinde bulundu.
Manisa'da şehzadelik yapıp parka çıkanlar. O günler bir çalışma.
Fatihler. Evet.
Başkan merhaba bakabilir miyim? Evet Sayın Başkanım, bir de böyle.
Evet.
Oldukça samimi bir ortamda geçen ziyarette iki başkan da hizmet vurgusu yaparken tartışmaların geride bırakılması mesajını verdi. Başkan Çelik'i yeni hizmet binasında ilk kez ziyaret etme fırsatı bulduğunun altını çizen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları söyledi.
Değerli başkanımızı tabii bu mekanına geçtiğinden beri ilk defa benim ziyaretim. Bu vesileyle tekrar kendisine kolay gelsin diyorum. Bütün değerli çalışanlara Allah yardım etsin diyorum cümlemize. Bulunduğumuz makamlar zor makamlar. Çalıştığımız makamlar iğneli fıçı. O açıdan hassasiyetle en ince ayrıntısına kadar vatandaşa hizmet noktasında yaptığımız bu çalışmalar hepimize Allah yardımcısı olsun diyorum. Bu vesileyle değerli başkanımıza ben geçtiğimiz ay içerisinde mevcut yaklaşık 7-8 aydır komisyonlarda duran ve geçtiğimiz ay meclisinde Ulu Cami çevresiyle ilgili imar plan değişikliklerinin meclisten olurunun geçmiş olması sebebiyle ve Manisa'nın geleceği açısından da baktığımızda çok doğru olarak nitelendirdiğimiz projenin onayından dolayı burada bir kere daha kendilerine teşekkür ediyorum. Hem mecliste bu teşekkürü değerli il başkanı Zülfikar Bey'e hem de Ömer Başkanımıza ifade etmiştim. Burada bir kere daha ifade etmek istiyorum. Sonuçta her zaman hep söylüyorum, doğrular her zaman bir tanedir. Bu doğrular noktasında bir araya gelerek kavga etmeden, tabii ki tartışmalar olacaktır, fikir tartışmaları olacaktır. En doğrusunu, en iyi şekilde bizim de eksiklerimiz olacaktır. Onun doğruları bizim eksikliğimizi tamamlayacaktır. Onun eksikliğini bizim doğrularımız tamamlayacaktır. Bu karşılıklıdır. Sonuçta Manisa'ya hizmet için, Manisa'ya, vatandaşımıza, halkımıza hizmet için bu makamlarda olduğumuzu bir kere daha ifade ediyorum. O düşünceyle, o anlayışla ümit ediyorum ki seçildikten sonraki yaklaşık bir 6 aylık çok güzel bir birliktelik ve balayı döneminin tekrar Hayata geçeceğine inancım sonsuz. Bunun ışık ve emarelerinde geçtiğimiz hafta içerisinde yapmış olduğumuz hem il başkanı hem değerli başkanına yaptığım görüşmelerde de görüyorum. Ümit ediyorum bundan sonraki süreçte vatandaşımız kavga istemiyor. Vatandaşımız tartışma istemiyor. Sadece hizmet istiyor. O açıdan güzel birlikteliklerde inşallah buluşacağımız kanaati bende fazlasıyla mevcut. Bir adım atana ben 10 adım atmaya hazır olduğumu buradan bir kere daha ifade ediyorum. O açıdan seçimler de geride kaldı. Artık 3,5 senelik bir süreç, seçim de yok. Siyasi olarak karalama da inşallah olmaz bundan sonra. İşimize bakalım diyorum. Bu anlayışla inşallah çok daha güzel hizmetleri Manisa'ya kazandırırız diyorum. Allah kolaylık versin diyorum hepimize. Bütün çalışanlara da tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün ziyaretinden duyduğu memnuniyeti ifade eden Şehzadeler Belediye Başkanı Çelik ise şöyle konuştu.
Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi bizim görevimiz şehrimizde yaşayan insanlarımıza, halkımıza hizmet etmek. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi ve Şehzadeler Belediyesi, diğer ilçe belediyelerimiz birçok konuda birlikte hareket etmeleri gerekiyor. Hizmeti sağlıklı verebilmek adına bir uzlaşının tesis edilmesi gerekiyor. Çünkü bizleri bu göreve getiren vatandaşlarımız buralarda uzlaşı içerisinde kendilerine hizmet etmemizi istiyorlar. Bu noktada da bizim de uzlaşmacı bir tavrımız başından beri zaten devam ediyor. Siyasette zaman zaman belki gerginlikler olabiliyor ama belediyeciliği siyasetin bir adım gerisinde tutmakta, hizmet merkezli hareket etmekte yarar var diye düşünüyorum. İnanıyorum ki birlikte şehzadelerimize, Manisa'mıza çok güzel hizmetler edilebilecektir, edilmelidir. Her konuda %100 mutabık kalabilmek mümkün değildir. <clears throat> Ama mutabakat sağlanan konularda bir uzlaşı içerisinde hizmet etmek en güzeli, en doğrusudur. Neticede hepimiz şehrimizi seviyoruz. Hepimizin niyeti hizmet etmek, güzellikler yapabilmek. Zaman zaman farklı düşünceler, görüşler olabilir. Bunlara da saygı duyarak hareket etmeliyiz. Biraz önce Sayın Başkanımızın ifade ettiği Ulucami bölgesindeki belli adalarla ilgili çok ciddi teknik bir çalışma yaptık biz de. Yapılan bu çalışmaların neticesinde görüldü ki buralarda bir imar planı çalışması yapılsa bile Çok ciddi eğim sebebiyle buralara inşaat ruhsatı verilebilmesi mümkün değil. Ki Saruhan Mahallesi'nde böyle bir ada var, işte Adakale'de böyle adalar var. Bunlar da dahil edildi. Yani ileride yapılaşmanın mümkün olamayacağı titiz çalışmalar neticesinde tespit edildiği zaman burada vatandaşı da mağdur etmemek adına buraların yeşil alan yapılmasının daha doğru olacağı tespit edildi ve ardından da meclisten de oy birliğiyle geçmiş oldu. Biz şehrimizi seviyoruz, Manisa'mızı seviyoruz ve bir uzlaşı içerisinde de daha güzel hizmetler yapabileceğimize de ben yürekten inanıyorum. Sayın Başkanımıza da bu nazik ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol.